Şimdi bitirirken size kitapta yer verdiğiniz, benim de çok eğlenerek <laughs> okuduğum iki anekdotunuzu anlattırmak istiyorum. Bir tanesi şu. Para nasıl kokar?
<laughs> Evet. Şimdi o anekdot şöyle. Bankayı kuracağımız, tam kurduğumuz sırada bankanın sermayesini nakit olarak bloke etmemiz gerekiyordu. Böyle bir kural var. Biz de bunun için o zamanki Koç Amerikan Bankası diye bir banka vardı. Sonradan Koç Bank oldu, sonradan Yapı Kredi'nin içine Yapı Kredi oldu. Koç Amerikan Bankası anlaştık. O da hesabı İş Bankası'nda açmış. İş Bankası Taksim Şubesi'nde hesap açıldı, sermaye hesabı. Orada sermayedarlardan paralar geldikçe nakit yatırıyoruz. Ben Hüsnü Bey de o zaman sermaye toplamaya çalışıyor. İşte oradan buradan ortaklardan paralar geliyor ve cash geliyor, nakit. Spor çantasının içinde. Ben arabaya biniyorum, şoförle Taksim'e gidiyorum. Orada parayı saydırıyoruz, yatırıyoruz hesaba. Bir seferinde trafik sıkıştı. Biz gittik İş Bankası'na, İş Bankası'nın kapıları kapanmış. Kaldık parayla elimizde. Önemli de bir para, belki yüz bin lira veya o zamanki parayla bankanın sermayesinin ciddi bir bölümü. Ben o çantayla eve geldim. E, kapıyı eşim açtı. Bu nedir dedi. Dedim bankanın sermayesi. Nasıl yani falan. İşte dedim içinde para var. Sanki böyle ispat etmem lazımmış gibi fermuarını açtım. Onca parayı bir arada görünce tabii şaşırdı ve fakat çok kötü bir koku çıktı içeriden. <laughs> Meğer para çok toplu para pis kokuyor esasında. <laughs> Burada güzel de bir şey çıkmış oldu böylece. Sonra onu fermuarlı çantayı kapattık hemen. Yatağımızın altına koyduk. Gece böyle şey uykusunda uyuduk. Sabah erkenden ben götürüp parayı yatırmıştım. Yani böyle bir şeyimiz oldu.
Para ısıtır belki ama kötü kokuyor bir yandan da bu sonucu <laughs> çıkarmış oldum.
Kötü kokuyor. Evet, evet.